Ve zulmün her türlüsüne siper olacaktır.
Ekremîn. İlahi ya Rab.
بسم الله الرحمن الرحيم. أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. إسرائيل أن لا تتخذوا.
في القدس، أعني داخل السور القديم، أسير من زمن إلى زمن بلا ذكرى تصوبني، فإن الأنبياء هناك يختتمون التاريخ المقدس.
Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Ya Rab, sen mazlumların yardımcısı, zalimlerin hasmısın. Başta Filistinli kardeşlerimiz olmak üzere dünyada zulüm altında inleyen mahzun ve masum gönülleri muzaffer eyle. Miracın basamağı Mescid-i Aksa'yı korumayı, bu uğurda mücadele etmeyi yeryüzünde
Tuba Hocam, buyurun isterseniz.
Biz bugün Silopi'de, Silopi İlçe Müftülüğü ve Silopi İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ortaklaşa Filistinli kardeşlerimize yardım etmek için burada bir kermes düzenledik. Bu kermeste elde edeceğimiz parayı, yardımları inşallah Türkiye Diyanet Vakfı vasıtasıyla Filistin'deki kardeşlerimize ulaştıracağız.
Evet, biz müminiz ve Müslüman kardeşlerimize yardım etmek zorundayız. Kimisi güç ve kuvvetiyle yardım edebilir, kimisi diliyle yardım edebilir, kimisiyle duasıyla ve maddi manevi yardımlarıyla yardım gönderebilir.
Bugün burada kermes yapıyoruz öğretmenlerimizin eşliğinde, onların teşvikleriyle. Annelerimizin evlerimizde yaptığımız yemekleri gelip burada satacağız. Buradan elde ettiğimiz gelirleri de inşallah Filistin'e göndereceğiz.
Filistinli kardeşlerimizi inşallah bugün ve bundan sonra da bundan önce de olduğu gibi yalnız bırakmayacağız ve onların daima ve daima yanında olacağız.
Bugün düzenlediğimiz kermesde Filistinli kardeşlerimize hem maddi hem manevi açısından yardımcı olmaya çalışıyoruz. Keşke elimizden daha fazla şey gelseydi de yapabilseydik. Televizyonlarda her gün gördüğümüz vahşette elimizden bir şey gelmiyor. Burada içimiz sızlıyor. Yani biz de keşke orada olsaydık da oradaki kardeşlerimizin yanında olsaydık, bu zulmü engelleseydik ama yapacak bir şey yok. Biz burada onları desteklemeye çalışıyoruz.